Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir model yapacağız beraber. Koyu mor tülbentim ve tülbentimin renginden aynı renkten koyu mor seçtim. Beyaz ekleyeceğim çiçeklerimi yaparken. Örümcek tekniği, bu tekniğimizin ismi. Tepeler yaptık sizinle beraber. Size de çalıştıracağım şimdi. Ben tepemizin birini yaptım. on üç tane boş zürafa gittim ve geri döndüm. Bir atlayıp yani geriden üçüncüye battım. Güzel bir model. Bu da biraz ağır modelimiz, uğraştırıcı. Beraber yapacağız inşallah. Evet, bazen böyle aksilikler oluyor. Ama çözdük. Evet, tekrar geri döndüm. Gördüğünüz gibi her zaman ben şu büyük zürafaları çift iplik yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi büyük bir yuva yaptık. Bakın şu bölümü yapıyoruz. on tane biraz büyükçe pırpır yapacağız. Yine aynı boyutta olmasına özen gösterin arkadaşlar. dört tane yaptım. Biraz sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. altı oldu. dokuz oldu sanırım. Tekrardan sayıyorum. üç, altı, evet dokuz olmuş. Ona tamamlıyorum. Bir tane daha. Bakın on tane büyükçe pırpır yaptım. Şu alttaki yuvaya iniyorum. Tekrar kıvırarak bu kez on bir tane zürafa gideceğiz.
Evet, dört tane yaptık. Gördüğünüz gibi. sekiz, dokuz, on. Evet, sonuncu yapıyorum. on bir. Şimdi küçük tepelerimizi yapacağız şurayı. Orayı hiç çalışmadık sizinle. Hem bir tekniği daha öğrenmiş olursunuz. Evet, geri döndüm. Evet. Bakın, çok küçük de değil, orta boyda bir pırpır yaptık. İki oldu. Tekrar kıvırıp aşağı iniyorum. Bir. Bakın. Şu aradaki zürafalarımızın arasını geniş yapmayın, yoksa çok güzel durmuyor. Ben zaten bakın gördüğünüz gibi bu arada da sık gidiyorum. Orada da el alışkanlığı. Belki de bu yüzden seviliyor yaptığım siparişler. Bence sık gittiğin zaman oya kendini daha gösteriyor. Daha sağlıklı. Bakın geri döndüm, tepeye çıktım. Aynı boyutta bu tepeye de pırpır yaptım. İki tane. Evet, aynı boyda gördüğünüz gibi aşağıki yuvaya iniyorum. Bir tane daha. Evet, gördüğünüz gibi. Ben şimdi ipim azaldığı için bu ipimi kesip tekrar bağlıyorum. Çünkü şu yukarılarda ipi bitirmek istemiyorum ki modelimiz kendini güzel göstersin diye. Hemen bir tane ip bağlıyorum. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız desteklerinizi bekliyorum. Abone olup beğeni butonuna basarsanız, bir de zili aktif hale getirirseniz Paylaşımlarımdan anında haberdar olursunuz. Evet, geldim hemen. Bakın ipi nasıl ekliyorum. Tekrar onu da yavaş halde aynen alttan takıyorum. Bu zürafaya sabitliyorum. Bakın taktım şu anda. İpi eklediğim hiç belli olmayacak. İyice de sıkılaştırıyorum. Ve şu iki ipimizi kıvırdığımızın altına veriyorum. Gördüğünüz gibi tekrar üç tane zürafa yapıyorum. Mesela burada kesip birleştirmeseydim, yeni ip takmasaydım ipimiz şuralarda bitecekti. Eklediğimiz zaman da çok kötü bir görüntü oluyor o zaman. Ben her zaman kıvırdığım yerden eklerim ki sanki tığıyla sürekli gidilmiş, koparmadan gidilmiş gibi olur. Kendini güzel gösterir. Evet, tekrar tepeye çıkıyorum. Tepe modeli demelerinin nedeni bu herhalde. Sürekli yükseltiyoruz. Makasımız bize engel oluyor. Onu aldım hemen. Aynı ölçüde pırpır daha yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bakın. Tekrar aşağı indim. Şu anda üç tane pırpırımız oldu. dört pırpır olana kadar arttırıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tekrar kıvırıyorum. Bu iplerim, kopardığımız ip gizlendi gördüğünüz gibi, hiç ipeklediğim dışarıdan belli olmuyor. Evet, üç tane zürafa gittim tekrar. Tekrar geri dönüyorum. Son sıramızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl oyalıyor, değil mi? O yüzden uzun videolarımı ikiye paylaştırıyorum arkadaşlar. Modelimiz de sanırım öyle olacak. Çünkü daha çiçeğimiz de yapılacak. Evet, yukarı çıktım gördüğünüz gibi.
Aynı boyutta pırpır yaptım. Bir tane daha, gördüğünüz gibi. Aşağı iniyorum. Evet, en alta indik gördüğünüz gibi. Bakın, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tekrar buradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bir iki tane daha yapalım. Evet, bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Devamını da paylaşacağım tabii ki. Başlığa yazarım daha kolay bulmanız için. Mor tülbentimizin devamı diye modelimizin. Umarım denersiniz. Çok güzel bir model olacak inanın. Beyaz da ekleyeceğim şu çiçeğimize. Devamında paylaşacağım. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beğenileriniz için teşekkürler ediyorum. Kolay gelsin. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mor tülbentimizin devamını yapıyoruz. Söylediğim gibi biraz uğraştırıcı, uzun süren model olduğu için iki videoya paylaştırdım sizin için. Evet, bir önceki videomu izleyerek mor bölümünün yapılışını izleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Hemen başlayalım. on tane pırpır yapmıştık. Ters yönünü çeviriyorum. Tülbentimin beyaz ip kullanacağım. Koyu mor ve beyaz kullanıyorum. İlk pırpıra beyaz ipimi sabitliyorum. Ve her zaman gibi şu eklediğim ipi ben alta veriyorum. İnanın daha sağlam oluyor, sökülmüyor. Hafifçe arasını açık bırakarak sırasıyla tepelerine zürafa yaparak gidiyorum. İkiye doluyorum. Gördüğünüz gibi.
Evet, on tane pırpırımızın tepesini tek tek gittim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düz yüzü çeviriyorum tekrar. Bakın çok güzel oldu. Evet, bu şekilde. Tekrar buraya batıyorum. Yan tarafa. Geri dönüyorum. Minikçe bir pırpır yapıp tepesine çıkıyorum. Evet, minik bir pırpır yaptık. Tepesine çıktık. Sinek kanadı yapıyoruz. Bu tekniğin adı da, ismi de sinek kanadı. Yalnız çok çektim galiba. Beyaz ip hep beni zorluyor. Bilmiyorum nedense. Hemen açıp devam edeceğiz. Kurtardım. Tekrar uzattım, çektim. Evet, aşağı iniyorum. Böyle biraz uç kısmını, evet, gördüğünüz gibi tam bir sinek kanadı oldu. Bakın buradan diğer bölümü atlıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Minik bir pırpır. Yine hepsi aynı boyutta olması gerekiyor arkadaşlar. Bu işte aynı boyutta yapmakta sürekli tekrar yapmakla ilişkili bir şey. Benim önerim ilk başlayanlar ucuz bir tülbent ayarlasınlar. Onun üzerinde deneyip deneyip baktılar güzel görünüyorsa artık güzel tülbentler oyalarını işleyebilirler.
Tek tek gördüğünüz gibi yaptığım zürafalara sinek kanadı konduruyoruz. Burayı bitirip tekrar buraya atlıyorum. Geri dönüyorum. Küçük pırpır. Tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi uğraştırıcı bir model. Tekrar yan tarafa atlıyorum. Dediğim gibi mor bölümünün yapılışını bir önceki videomdan baştan sona izleyip öğrenebilirsiniz. Bu arada kanalıma da abone olmadıysanız destek için aboneliğinizi bekliyorum. Beğeni butonuna basarsanız ve zilimizi aktif hale getirirseniz videolarımızdan haberdar olursunuz. Zili aktif hale getirmeniz, ben paylaşım yaptığımda hemen size bildirim gelir. Ben genelde komşu olduğum arkadaşlara, YouTube arkadaşlarıma hep zillerini açık bırakırım ki anında onlar paylaşım yaptığı zaman hemen destek veririm. Amacımız zaten birbirimize destek vermek. Evet, son sinek kanadımızı da yaptım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi.
Bakın harika oldu değil mi? Sadece böyle bir model de yapalım sizinle, çalışalım inşallah ileride. Evet, beyaz ipimizi şu an kesiyorum. Mor ip takıp tekrar geliyorum arkadaşlar. Siz bu arada modelimizi inceleyin. Gerçekten bu şekilde de çok güzel oldu. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yalnız bu Özgül Hanım'ın siparişi olduğu için o hangi model istediyse onu yapıyoruz. Bakın şimdi şuraya ekleyeceğim. Eklememin sebebi yaptığımız çiçeğimiz daha düz dursun diye sabitleyeceğim. Morumu zürafaya ekledim. Gördüğünüz gibi iki defa iyice sabitliyorum ki sökülmesin diye. Ben çok dikkat ediyorum inanın. Sahibi güzel kullansın, rahat rahat diye. Evet, bakın tepeye çıktım. Aşağıya indim. Gördünüz mü? Sinek kanatlarımızın dışına tek kat bir sinek kanadı daha yapıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Yapılışı da bayağı zevkli bir model bu. Ama işte uğraştırıcı. Bakın tekrar tepeye çıktım. Gördüğünüz gibi tekrar aşağı pırpırların içinden alıyoruz. Biraz da gevşek bırakıyoruz ki tepeye çıktığımız ipimizi. Tepeye çıktım. Pırpırın içine iniyorum. Şöyle ayarlıyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Pırpırın içine iniyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar tepeye çıkıyorum. Bakın tam şu araya ineceksiniz. Pırpırın alttaki mor pırpırın tepesine kadar iniyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı çıktım. Bakın çok hoş oluyor. Renkli tülbentlerinizi de yapabileceğiniz model. Tülbentin renklerinden seçip Özgül Hanımcığım tek renk istedi. Mor tülbent, o yüzden onu bu rengi seçtim. Evet, son pırpırımıza geldik. Bakın. Şimdi şu alta iniyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Burada da şu zürafamıza sabitliyorum. Yani iki yandan da eklemiş oluyorum. Ütüye bile gerek duymadan kullanacağınız bir model. Bakın gördüğünüz gibi dümdüz oldu, hiç ütülenmeden beraber yaptık sizinle. Hemen şuradaki mor ipimi kesiyorum. Bakın arkadaşlar, harika oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel bir model. Bu model havlularda da çok güzel kullanılıyor. Bakın güzelliğine. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin sizlere de. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi eksik etmeyin lütfen. Hoşça kalın.